Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün e, internete çok bakanların yaşadığı yedi şeyi göstereceğim. Hadi başlayalım. Bir, çok terlemek. Çok sıcak. Ah, terledim. Ne kadar sıcak. Çok sıcak ya. İki, şarjınızın bitmesi. Ne? Yüzde bir mi? Olamaz. Yediden üçünü filmimiz yok ya. Üç, annenizin sizi saçma sapan bir pozda yakalaması.
Kızım ne bu halin? Ciğer yemiş gibi olmuşsun.
Ama anne herkes çek...
Çabuk sil o dudağını. Ne bu görüntü?
Ama anne herkes çektiriyor böyle.
Hayır hayır sakın hayır. Çabuk sil, hayır lütfen hayır.
Dört, gözlerinizin kıpkırmızı olması. Ih, çok korktum. Aynaya bakayım bari. <gasps> Gözlerim kıpkırmızı olmuş. Aa, hem kıpkırmızı. Hemen bir salatalık, gözüme salatalık koymam lazım. Beş, hayatı internet gibi yaşamak. Var ya, geçen gün e, ben bir kıyafet alacaktım. İşte annem izin verir diye umuyordum. Sonra gittim, izin vermedi. Hayaller gerçekler gibi olmadı mı ya? Hani hayaller annenin kıyafet almana izin vermesi, e, gerçekler izin vermemesi. Değil mi? Evet, onun gibi oldu gerçekten. Altı, annenizin çok tedirgin olması. Başla.
Kızım geçen gün haberlerde gördüm. Çok kötü adamlar var internette. Çocukları kandırıyorlarmış ve götürüyorlarmış.
Yani ben kalacak insan mıyım?
E, belli olmaz, daha çocuksun sen de.
Ama anne.
Hayır.
Yedi, derslerinizde azıcık azıcık kötü olmanız. Uf, bu sorunun cevabı neydi? Geçen gün hoca anlatıyordu ama. Ah, aklım karıştı. Ben o gün ne yapıyordu? Telefonda oyun oynuyordum. Uf, aklım karıştı. Ne diyeceğim şimdi ben bu soruya? Uf.